Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Ne haber? Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugün açılım konumu frekanslarınız belirleyecek karşılıklı canlarım. Gelen e, kartlar üzerinden yorumlama yapacağım. Frekans üzerinden o ve siz bakalım neymiş durumu bir gözlemleyeceğiz, bakacağız neler söyleyecek aklınızdaki kişi ve siz. Evet, bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyip alma verme dengesini koruyan sevgili canlarım için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda. Kendinizi hissetmeyin. Siz uyanları alın, mesajları sevgiyle kabul edin. Uymayanları evrene gönderin, güzellikler olarak gelsin inşallah hayatlarınıza. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir sevgili canlarım. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun ve güzel güzel mesajlar alalım sevgili canlarım. Şimdi bu aklınızdaki kişiye dair bir tane bir alalım. Sonra da size dair alalım. Bakalım gelen frekans üzerinden yorumlamamı yapacağım sevgili canlar. Beni dinleyen canlarımın aklındaki kişi. Sen hangi frekanslardasın? Ne söyleyeceksin ve bu açılımı ne ile taçlandıracaksın? Ya ne alakası var diyecekmiş. Vay, dur bakalım. Peki siz? Enteresan. Ha, dur bakalım, bunun üzerine de tarot kartlarımızla destek alacağız. Ya ne alakası varmış ya? Onun söylediğiyle senin düşündüğünün hiçbir alakası yokmuş sevgili canlar. Peki siz? Siz bakalım siz ne diyeceksiniz ona? Gurur. Yani, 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 yani. Peki şimdi şöyle sevgili canlarım, hemen söylüyorum ve bunun üzerine tarot kartlarımızı alacağız. Ya ne alakası var? Hiç aklımda yokken kıskançlıkla gündem yarattığında zihnimde merak duygusu salıyorsun. Ben erkeğim ve kendime her şeyi hak görürüm. Beni gereksiz kıskançlıklarınla zorlama. Bak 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 paşama bak. Ben erkeğim, her şeyi kendime hak görürüm. He, öyle bir dünya yok. Peki sevgili dişilimiz ne diyormuş? Gurur diyor, gurur.
Seninle benim aramda gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor. Ama bu benim gururumu incitebileceğin anlamına gelmesin. Sen erkeksin, kendinde her şeyi hak görüyorsun. Benim gururumu inciteceksin, öyle mi? Aa, öyle bir dünya yok. Helal olsun. Hadi bakalım. O zaman bakalım ya ne alakası varmış? Kıskanmayacakmışsınız. Bu kart da kendini attı. Şuraya koyalım onu bakalım. Ya ne alakası varmış? Hiç aklında yokken kıskançlıkla gündem yarattığında zihnimde merak duygusu salıyorsun. Ha, demek ki acaba gereksiz kıskançlıklar yapıp çok mu darlıyorsunuz canlar aklınızdakini? Bu olabilir mi? Şimdi siz dişil olarak da alabilir. Eril dişil biliyorsunuz tarotta cinsiyet ayrımı yok. Ama sevgili dişilimiz de diyor ki öyle bir dünya yok, kusura bakma, benim gururumu incitecek hareketler yapamazsın. Peki bakalım bu zat-ı muhterem ne demek istiyormuş bize? Görelim bakalım ya ne alakası varmış. Peki çok alakası var aslında değil mi canlar? <clears throat> Boşuna mı kıskanıyorsunuz acaba? Ha? Bakalım bu kıskançlığınız yersiz mi? Bence değil. <laughs> Bence değil. Bence değil. Yani evet, gel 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 sen gel. Kıskançlığınız işte yersiz değil sevgili canlarım. Demek ki bir kıskançlık enerjisi salgılıyorsunuz. Çok sorguluyorsunuz ya bir şeyleri. Ama zaten muhterem zaten eril olduğu için her şeyi yapmayı kendinde hak görüyormuş sevgili canlar. Öyle bir şey yok. Eğer sen böyle bu şekilde hak görüyorsan demek ki bu kaoslardan da bu çatışmalardan da kurtulamazsın. Demek ki ne yapman lazım? Ya senin istikrarlı sağlam bir adım atman lazım. Etrafındaki toksitleri temizlemen lazım. İnsanlarla olan bu kavgalarına bir son vermen lazım. Benim yoluma dönmen lazım. Sizin gurur yapmanız çok da normal bence. Bakın kılıç dokuzlusu. Kişi burada demek ki şunu söylemek istiyor bize. Aslında bütün frekansı sizde ama bunu bir türlü kendi dünyasının içerisinde bir noktaya koyamamış. Kılıç dokuzlusunda ruhsal bozukluklar vardır. Kişinin kaoslar içerisinde uykusuz geceler geçirdiğini de söyleyebilirim. Ama buna etken neymiş? Üçüncü bir kişi. Bu kişi illa bir başka enerji olmak zorunda değil. Bu anne olur, aileden biri olur, arkadaş olur, o olur, bu olur sevgili canlar. Bu durumu kıskanmanız zat-ı muhteremenin zoruna gidiyormuş. Beni kıskanma, ben her şeyi yaparım.
Ama dönüp dolaşıp gene senin yanına gelirim. Çünkü sen çok güzel bir enerjisin. Sen zekisin. Sen çok güçlüsün. Sen tuttuğunu koparansın. Aslında senin bana ihtiyacın yok ama sen yine de benim hayatımda olmalısın. Lütfen bu kıskançlıklarını bırak. Ama bizim dişilimiz gururlu değil mi? Bu kadın gururludur. Bu kadın asla böyle şeylere izin vermez ya da erkek fark etmez. Çünkü çok fazla yük var sırtında. Çok fazla şeyle uğraşıyor bu aklınızdaki kişi. Artık sağlık problemleri de yaşıyor olabilir. Çünkü arafta kalmak, arada kalmak çok zordur. İki tane dişi enerji arasında sıkışıp kalmış bir aklınızdaki kişi var. Bu annesi de olabilir, aile de olabilir. Bunu siz kendinize göre alın lütfen. Burada engeline takıldığı durumlar var. Yani sizin bu duruma gereksiz kıskançlık yaptığınızı söylüyor. Aslında buradan çıkmaya çalışıyor. Burayla ilgili şu anda ciddi anlamda kaoslar yaşıyor. Çünkü o bir tılsım kralı. Yani para onun için çok önemli. Konfor alanının dışına pek çıkmayı sevmez. Çünkü çıkarsa kaybedeceklerinden korkar. Şimdi burada net keskin olan bir kılıç kraliçesi var. Burada da bir gururlu değnek kraliçesi var. İkisinde de gururludur aslında. İkisinde de gurur vardır. Biri ketumdur, keskindir. Biri daha böyle esnek olabilir. Yani bir şeyleri kestirip atmaz bu dişil enerji. Bakın bu kişi evli olabilir. Bu kişi evli değilse iş kariyer anlamında daha çok oraya odaklı olabilir. Bulunduğu konfor alanı yani ailesel durumlar da varsa oradan çıktığı zaman sanki çok şey kaybedeceğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. Yol ayrımlarında kıskançlık enerjiniz, onu ona hissettirdiğiniz bu enerji onda seçim yapma dürtüsü uyandırıyor sevgili canlarım. Ama e, her koşulda da sen bu seçimi yapmazsan, sen iki tane enerjinin de günahına girersen böyle olursun. Yani ben seni yerle bir ederim. Ya sen oradan çıkacaksın, doğruyu bulacaksın ya da ben senin için gerekeni yapacağım diyen bir sistemin müdahalesi var burada. Evet sevgili canlar, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. O kıskançlığınızı, ona olan sürekli baskı kurma meyline bir son vermeniz gerekiyor. Ben bütün canlı yayınlarımda hep bunu söylüyorum. Kendinizi geri çekin, kendinizi geri çekin. Evet, burada gurur diyorsunuz ya, tam da böyle durun. Hiçbir zaman onun bu durumunu kendi egolarıyla, kendi kibriyle, kendini beğenmişlik o halleriyle sürdürmesine izin vermeyin. Seninle benim aramda Gurur perdesinin olmasına aşk duygum izin vermiyor. Ama bu benim gururumu incitebileceğin anlamına gelmesin. Harika. Yani ne yapıyorsunuz burada? Ya ne alakası var diyerek ukala ukala baskın gelmeye çalışan bu aklınızdaki kişiye bu fırsatı tanımamanız gerekiyor. Çünkü bu durumda üçüncü bir kişi dahil oldu ise bu ilişkiye demek ki bir taraf seçmesi gerekiyor. Yani sizin gururlu ve dik durmanız gerekiyor. Ben erkeğim, her şeyi kendimde hak görürüm dürtüsünü kesinlikle ona yaşatmamanız gerekiyor sevgili canlarım. Evet, bugünkü açılımımız da böyle geldi. Dilerim Yüce Rabbimden şifalar olsun. En güzeline emanetsiniz. Sevgiyle kalın, akışta kalın. Unutmayın, siz çok değerlisiniz. Hoşça kalın canlarım.